Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Gitarist TV ile GTA 5 oynayacağız. Ve gitarist bayağı bir borç batağına batmış durumda. Kendine yeni bir ev aldı. Ah, şimdi onun evine gideceğim.
Gerçekten de çok güzelmiş.
Evi de çok güzel değil ama satın almış işte bunu. Şurada bir garaj var. Şöyle bırakayım. Zaten Kaan'ın komşusu olduğum herkes anlar arabamda. Bu kadar havalı arabalar nerede başka olacak ki? Şuna bak, hala satılık durumda. Kaan mı satıyor acaba evi? Hey Kaan! Oğlum aç lan şu kapıyı.
Kim o?
Ben Kurt Baba, açsana şu kapıyı.
Kim geldi?
Oğlum Oğuzhan'ım lan. Açsana oğlum, ziyarete geldik.
Ha. Dostum açıyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk adamım. Evin güzelmiş.
Nasılsın, iyi misin?
Evine borcam getirdim.
<laughs> Şöyle bırakabilirsin.
Nereye bırakayım?
Masaya bırak.
Oğlum bu ev için borca mı girdin lan?
Adamım, bir evim olsun istedim benim de.
Oğlum tamam evin olsun da böyle yatak mı olur?
<laughs>
<laughs> Ne diyeceğim?
Dostum, inanır mısın? Bu evi aldıktan sonra çok borç batağına battım ya.
Borç batağına battı, tamam. <laughs>
<laughs>
Oradan daha çıkamazsın, hadi bay bay. <laughs> Ne diyeceğim sana?
Yani acayip borca girdim.
Dostum sana şey diyecektim.
O yüzden senden biraz yardım isteyeceğim. Yani biraz para kazanacak bir işlere girişmemiz lazım.
Çok iyi işler var.